Evet, geldik ikinci desteğe. Ne güzel kartlar geldi böyle. Yeniden doğmak kartıyla beraber geldi aslında. Buradaki enerji anlayış bekliyorum senden dedi. Yani biraz güçlenmek için anlayış bekledim veya çok fazla sessiz kaldım. Aranızda tartışmalar olabilir, bayağı sınanmalar olabilir ama arzu böyle tutku da olabilir. Ben bu durumun içerisinden çıkamadım, ben bu ilişkiyi anlamadım dediğiniz bir enerji varsa evet diyor, artık bana biraz anlayış gösterirsen. Bugün sizinle ilgili düşüncelerinde kesinlikle seninle artık bir anlaşmak, bir uzlaşmak, bir araya gelmek. Artık tecrübe ettim, sensiz de olmuyor. Aradaki sıkıntılar, takıntılar, tartışmalar artık bir bitsin dediği enerjilerin içinde çok özlemiş. Bu sessizlik nereye kadar sürecek dediği. Bakın hem yüzük hem değnek dörtlüsüyle de beraber geldi. Burada gelen kişi ya evlenme teklifiyle gelir ya bir ilişki başlangıcıyla gelir ama sağlam bir geliş.